Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yayındaydık, maçlar yapıyorduk, bazı maçlar farklı geçiyordu. Fakat Beşiktaş takipçilerim dedi ki abi dedi 8 fark atma challenge yapalım dedi.
Bokunu çıkarma.
Yani bu sefer 8 olsun dediler. Biz de oturduk yayında, yani öne geçtiğimde çok fazla cıvıtmayalım dedik, skorları bulalım istedik ve birkaç maç 8 fark yapmaya çalıştık. Videoyu çekerken çok fazla eğlendik, çok fazla güldük. Herkes bayağı gole doydu diyebilirim. Sizin de bu videoyu izlerken eğleneceğinize, gole artık doyacağınıza çok eminim. Böyle challenge'ların gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım bakalım klasmanda 8 fark atma challenge'da maçlarda neler olmuş, nasıl goller olmuş, ne kadar farklar olmuş. Hocam sizleri maçlarla baş başa bırakıyorum. Arkanıza yaslanın. Manyak bir pazar videosu geliyor. Oynat bakalım.
Ahmet Maktık Yakvet.
Abi bireysel talimatlar nedir bu diziliş? Dayı sağdaki ve soldaki stoper defansif, forvet ve sağ açık kontra defansif. Bunlar niye defansif? Bu açılmasın niye? Bu da gidince bu da geride kalsın niye? Defans sağlam olsun niye, bir şeyler yani. İyi ki 4 diye geçti biliyor musun? Şu an çok mutluyum. Çünkü üçlü stoper bize anti oluyor orta kapalı. Garip bir şekilde. Yani 4'te ben daha rahatım. TP build yap abi. Gullit, Ronaldo gibi kısa boylu ama ağ denen oyuncular ana şey olmuyor yani. Ana kafacı olmuyor tek kafacıyla oynuyorsan. Boyu uzun olmalı. Böyle Ciro gibi, Koller gibi, Sörloth gibi, Weghorst gibi ya da Patlin var, Peppal var, Ementa, Anosike. Uzun olacaklar kafacılar biraz da. Direkt rakibe hediye ettik. Biz de eşek miyiz? Ne yaptık? Rakip oğlum benden bayağı tedirgin oluyor herhalde ha. Takımın hepsini defansa çekti. Ondan sonra çift geri aldı. Herif demek ki korkmuş benden. Aha. Öyle bir oyuncuyum oğlum ben. Ama sen çift pres yaparsan boş gibi yaptın her şeyi. Goller. Maalesef beni çok üzüyor. Bak gördün mü? Thuram orayı tutabiliyor. Yağ gibi aktı gol ya.
Akıyor bu akşam maşallah.
Olmaz. Çok taktikle oynaştı ya. Tutuklu. Aha geldim.
Sen orta kafaya çok odaklandı bu. Problemi bu. Bu zannediyor ki ben standart bir orta kafacıyım zannediyor. Hani alacağım. Bu diyor ki Beckham'ı tutayım. Kolleri tutayım. Gol atamasın. Ben onu da tutamadım, o ayrı da. Olmaz öyle. Ben dışarıdan da vururum. Herifin taktik yapması gol yemesinden daha uzun sürüyor ya. 10 dakika taktik yaptı, 8 dakikada 3 tane gol yedi ama.
Bir kapıyı kapayalım.
Golleri 2'ye aldım. Sebebi buydu. Top daha çok içe gidiyor. Ali Baba da demişti bunu. Rakip kuyut atacak, kuyut atacak. Vallahi bilmiyorum, çiftleri aldı. Bu çiftleri almak ne demek biliyor musun? Son çaremi kullanıyorum. Beceremezsem anana söver giderim çiftlilerse bu. Ben biliyorum bu çiftlileri. Abi düz sürsen var ya alıyorum. İlla o kolleye pas atacağım. Reis tamam, sen de birilerisin. Allah'ını sevdim. Bir tane daha atayım da bu gitsin ya. Yeni maça geçelim. Gollerde şunu fark ettim. Maç 0-0 iken gol atamıyor. Bir tane biz atıyoruz ya da bir iki tane. Maç almamız garanti oluyor ya. Ondan sonra herif gol atmaya başlıyor. Goller bu şerefsizliğini unutmam ha. Şimdi atıyor. Ama ilk golü atmıyor. Hiçbir zaman o ilk gol gelmiyor. Reis hadi çık. Hayır. Teşekkür ederim. Güzel maçtı. Taktik ne yapıyorsun harbi? George Best gel. Ondan sonra sen gel. Sen gel. Gerek yok ya. Reis sence dönecek mi bu maç?
Mütevazi ol biraz, eksiltip söyle.
Dönmez gibi ama sen daha iyi bilin genelde ya. <laughs> Rodri orta kafa yapmış. Hadi bakayım. Oğlum yanında kimse yok mu? Kral sen ne yapıyorsun? Falan filan demediler mi sana? Hadi bakalım. Dayı orta kafa botu musun? Düzgün oynasana. Gördün mü bak burada Turan ne güzel iş yapmıyor. Adam ne güzel kaçırdı. <laughs> Yok ama yine bozdu pozisyonu.
Al bakayım. Rahattı. Çift hücumdasın, bir stoper de eksilttin. Hadi çık. Bu sefer çıkacaksın. Yaparsın lan sen. İnanıyorum lan sana. Helal olsun, hadi çıkar inşallah. Ananı uğradığını. Şeye bir şey abi durdurdum ya. Bu niye durdurdu acaba diye kendi de durduruyor. Offside yok, üstteki bozdu. Öngörülü orta. 8 at abi. Kaç oldu? 7 mi oldu? Gel. Reis versene. Beşiktaşlı bir kardeşim istedi, ver. Oğlum bu oyun ayarlanmış. 7'den sonra bir şey oluyor, girmiyor. <laughs> Haberiniz olsun. Vallahi bak Beşiktaşlı kardeşlerime durulur. Özel ayarlamışlar abi sistemi.
Yapının orkestra şefi yok. Yapı bir canlı organizma. Devamlı ekleniyor, büyüyor.
Bomboş aynı pozisyonlar. Bak. Vallahi olmuyor. Aynı şeyi yapmadım mı? Vallahi yaptım. Oyunda olmuyor abi. 3 gün önce bir video attım. O da 7-0 bitti değil mi? O da 7-0 bitti. Allah kahretmesin ya. Ensar değildi. Direkt hazır verdi reisim. Güzel kadro ha. Sağlam bir kadro. Açıkta oynuyormuş lan, bir de Amorim'le oynuyormuş. Güzel. Tigo'yu dayı ikinci yer alırız ya. Şu an orada rakibin kadro sağlam. Dembele benim belki iş çözdürür. İkinci yarı çözemezsek Giroud'la Fibo alırız. Güçlendiririz orta kısmını. Şu an bakalım aradan mı gideceğiz yoksa kafadan mı, onu karar vermemiz lazım rakibin oyun tarzına göre. Çok güzel ya. Aradan kafadan gittim. Fark ettin mi bu detayı? Hem aradan hem kafadan.
Harikasın kardeşim ya.
Çok güzel oynadık burayı. Skor gelsin, gelmedi. Şurayı geri çekeceğim tüple ama. Pirlo'yu çekerim. Bir şekilde orayı kapatırsam. Bak Gullit'le açabiliyorum orayı her türlü. Şunu yaparsam Gullit'in tutacak. Dembele'yi mi Beckham'ı mı? Kafası çok karıştı. O yüzden gol yiyecek karışıklıktan dolayı. Rakip pres yapmamayı tercih etti bir anda. Hızlı oyun oynarken <laughs> Çok nazik bir goldü ya. Çok nazik bir goldü böyle. <laughs> Çok hoşuma gitti ya. Ya incitmeden vurmak ya harbi bu yani. Ohoho, RK. O 5-6 gündür top oynamıyor, yaptığın şova bak, şerefsiz misin çocuğum ya? Allah Allah. Aklıma şey geldi. Süper Kupa maçında. Spiker Guendouzi'nin pasına vitaminsiz dedi de Guendouzi'ye vitaminsiz dediğini zannedip linçlemişlerdi böyle. Çok saçma sapan bir linçti yani. Yazık gele. Aha. Gol. Hayırlı olsun. Gullit var ya. Aşkım ya. 8 gelir mi dayı? Deneyeceğim. Bu sefer deneyeceğim. Bu sefer olacak. Ha, dakika 38 oğlum. 5 tane attık. 8'i bu sefer atacağım. Oğlum hadi lan, 8 sözü verdik be. Hadi be. Şu an sanki 0-0'mış gibi hissediyorum. Hatta 1-0 gerideymiş gibi gergin hissediyor. Bir amaç koyduk ya. Adam da açıldı yavrum. Oğlum Ciro'yu alacağım bak. Normalde koller çıkarmam. Gerek duymam. Ama bak Ciro'yu alacağım. Süper yedek ya. Hem Adelen kafacı. Oha! Hadi lan bu. Lan Gullit de yok.
Süre bitti. Şaka gibi. 35 dakikada 5 tane attım. Ya 55 dakikada bir tane gol atamıyorum ya. Allah kahretmesin ya. Atacağım lan. Bütün silahlarımı kullanıyorum bak. Tıkandı abi. Vallahi öyle ya. Elimden geleni yaptım vallahi ya. Ha, 85, 89, 93. Olur gibi ya. 8 dediğinden beri gol atamıyorum evet. Uğursuzluk anasını satayım. Çünkü biri 8 atarsan 5 Fenerbahçe şampiyon olacak dedi. Ondan sonra kesinlik. Hadi oğlum, hadi oğlum. 3 gol atarsanız attınız. Buralar seri çıkıyorum. Buralarda zaman kaybetmek istemiyorum. Hadi oğlum Beckham. Boş. 6. Atla atla atla. Hadi. Olacak. Bas. Anam. Artı 2 ne 6 tane gol olmuş şerefsiz ya. Ya yeter artık. Ya yeter artık lan, ben nasıl 8 olmuyor ya? Hatasız oynadım lan. Hatasız hatasız. Beyler bir de şey söyleyeceğim. Yaşadığınız lükse tükürürüm ha. Milletin can çekici klasmanda 8 fark atmaya çalışıyoruz ha. RK in the house yani. Lütfen yani şu lüksü nerede görürsün? Hoş geldin Cezayir'in. Mesela hadi.
Oh oh suyundan da oh oh. 70 gol attı. Bir de
Çok garip transfer dönemi oldu. Sidiki Şerif, oh. Asprilla. Değişik isimler. Naga. Lan normalde biz mesela Lewandowski şu an mesela kim var yaştan da artık bitiyor. Mane. Ne bileyim biz Ronaldo. Hani bu yani bizim almamız gereken oyuncular. Biz Wonderkid kovalamaya başladık ülkecek. Ne gereği var? İsim yapmış bitmeye yakın isimler varsa son bir İstanbul seven, tatil yapan, vergi zaten düşük. Biz öyle transfer yapardık. Ha Benzema gibi.
Selam
Aleykümselam rahmetli Sefa.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim gülüm, iyiyim, sen nasılsın? Sefa sesin bir tık daha iyi geliyor. Sen daha gerçi erken yayın açtık, sen daha yatağa girmedin.
Yorgan alsıya değil şu an beyler sefer.
Yok yok değilim abi, çok şükür o günleri atlattık.
Attık yorganlar içinde de yorganı. Baba tahliye.
Baba ya korktum ben ya.
Baba yorgandan çıkmış. Yapamazsın dediler. Çıkamazsın dediler.
Ama o yap.
Yalnız kurban olduğum Hazreti Yusuf kuyudan daha hızlı çıktı da. Sen
Çıkamadı doğru.
Abi gir içeri.
ne öyle?
Değişik gol. Fake nerede? Amına koyayım fake nerede?
Aşırtma da daha iyi olur. İzleme banı mı var öyle?
Bu maç 8 atamazsan değilsin.
Geldi mi 8 maçı? Hayır.
Hayır, hayır. Rakip 5 yazana çıkar gibi ama ben. <laughs> Kesin çıkar abi, yok yok kesin.
Çıkma ne olur çıkma. 8 maçı geliyor bak yemin ederim 8 maçı geliyor. Hadi çıkma. Kardeşim oynarız ya, iyisin lan. Vallahi sen çok iyi oynuyorsun. Döner ikinci yarı var ya 2-3 draft seninle. Sen halledersin oğlum. Asbilla naga maga varsa. Hadi oğlum. Gel altı.
Helal kale.
Sen niye seviniyorsun? Ben Beşiktaş'ta için 8 atmak istiyorum.
He.
Bu adam 90 dakika oynar ya içime doğru.
Lan 2 tane 7-0'da kaldı. Bu olmalı. Taktik yap aynen öyle. Taktik iyidir. Değiştir bir şeyleri çözümle. Değişsin. Sana attım attım. Hadi ne olur. Hadi 8. Hadi oğlum. Çok garantici oynayalım. Atmıyorlar, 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 atmıyorlar. Hayır sen gol atma, sen gol atma. Sen gol atma. Ver. Ver. Minimum 8'er. Hadi oğlum. Ananın avradını top ayağına mayağına yapıştı, bir şeyler oldu. Hadi lan. Ya yapma, attırmıyor, bilerek attırmıyor. Bilerek attırmıyor. Yani lan 3 tane golü kayıttı, 3 tane. Allah kahretmez.
Burada atamazsan abi momentini. Kral momentumda yokmuş. Yani yarım saat ağladın etti.
Hadi. Hadi. Çıkmaması da çok önemli. Geliyor oğlum. Bu sefer olacak. Hadi oğlum. Vurma vurma, oradan geçene kadar 5 dakika geçiyor. Hadi. Yapma uyan. Yapma. Hadi oğlum.
Siz.
Hadi. Hadi.
Maç yüksek kalır.
Kalma sen artık 7'de kalma. Hadi oğlum. Çıkmadı çıkmadı gene çıkmadı. Bir pozisyon. Bir top araba. Şaka mı lan bu? 9'a okeyim. 9 okey. 9 okeyim. Hadi 9 gelsin. Lan 8 attık, gol yedik onda da. Offside yok. İşte bu kadar be. Oldu oğlum. İşte bu be. Oğlum bu sefer 8 oldu lan. 8-0 bekliyordum, 9-1 oldu oğlum.
Gol yemememiz lazımdı.
8 fark attı mı adam attı.
Yok abi ama şöyle şimdi 8-0 var 9 ben bilmiyorum. Yani chat'e soralım yani.
Her türlü oldu ya.
Değil mi? Bence de tam 8-0 olması lazım.
Lan yürü git bayağı 9-1 oldu işte. Eskiden olsa sayılmazdı. Niye biliyor musun?
Ne sayılmadı?
Aslında sayılırdı, yok. Eskiden şimdi deplasman gol kuralı var da rakibin elindeyiz. Ama şu an bu kural bitti. Oğlum manyak mısınız? 3 maç 14-23 gol attım lan Togo 3 maç lan.
Olmadı gibi ama canı sağ.
Ayıptır be kardeş.